Abi, delikanlı, çekebilir. Abiciğim. Ne içersin? Ne yersin?
Şimdi geçeyim içeriye sonra, tamam mı?
Tamam.
Ne yersin ne içersin diyor bak direkt karşıda. Hoş bulduk.
Mesut Ergin misin?
Ay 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 çalışıyor hepsi he.
Sen misin? Evet. Mesut, sen misin?
Sevdiniz mi bu işi? Vallahi.
Evet.
Bana ne getireceksiniz şimdi? Çay mı kahve mi?
Gel.
Çay. Çay iste. Hadi tamam.
Sana kola bak, kola kola.
<laughs> Tamam, bana bir tane çay getirin o zaman, tamam mı?
Mesut, Mesut.
Sen mi getireceksin?
Topla kendini, topla topla.
Hadi getirin o zaman. Eyvallah. Teşekkür ederim. Ne çay?
Ses kontrol. Ses kontrol.
Bizim, burası bizim kafemiz. Hoş geldiniz.
Bravo, bravo.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli Ayvalıklar, sevgili Ayvalıklar, hepiniz hoş geldiniz. Bizim için anlamlı bir projeydi bu. Özellikle seçimlerde de vaat etmiştim. Ve bugün hep birlikte çok özel ve anlamlı bir buluşmaya tanıklık ediyoruz burada. Kentimizin ve bölgemizin ilk engelsiz kafesini hizmete açmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mekan yalnızca bir kafe değil, eşitlik, dayanışma ve birlikte yaşam kültürünün simgesi olacak bir buluşma noktası olacağını düşünüyorum. Ayvalık Belediyesi olarak bizler sosyal sorumluluk anlayışımızı her adımda güçlendiriyor. Kentimizin geleceğini kapsayıcılık ve eşitlik temelinde inşa ediyoruz. Engelsiz Kafe bu anlayışın en somut örneklerinden biridir. Burada yalnızca kahve içmeye değil, aynı zamanda engelleri kaldırmaya, birbirimizi daha iyi anlamaya ve birlikte üretmeye ve paylaşmaya davet etmiş oluyoruz bütün Ayvalık'ı. Çünkü biz inanıyoruz ki Ayvalık'ta kimse yalnız değildir. Her bireyin eşit koşullarda yaşam hakkı vardır. Engelsiz Kafe bu inancımızın hayata geçirilmiş halidir. Kafemizde engelli bireyler için özel tasarlanmış oturma alanları, erişilebilirlik standartlarına uygun mimari düzenlemeler ve herkesin rahatlıkla hizmet alabileceği bir ortam hazırladık. Bunun yanı sıra engelli vatandaşlarımızın istihdamı için de bu projeyi önemli bir fırsat olarak gördüğümüzü görüyoruz daha doğrusu. Burada çalışan kardeşlerimiz sadece emekleriyle değil, aynı zamanda bizlere kattıkları değerlerle de bu kafenin ruhunu oluşturacaklardır. Ayvalık'ta atılan her adım yalnızca bugünü değil, yarını da inşa ediyoruz. Engelsiz Kafe bizlere daha kapsayıcı, daha eşitlikçi, daha umut dolu bir toplumun mümkün olduğunu gösteriyor. Bizim hayalimiz herkesin kendini değerli hissettiği, ayrımcılığın olmadığı, dayanışmanın en güçlü bağımız olduğu bir Ayvalık'tır. Bu anlamda projenin hayata geçmesinde emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma, en önemlisi de bugün burada varlığıyla bize güç katan siz değerli Ayvalıklara gönülden teşekkür ediyorum. Hep birlikte engelsiz bir yaşamı, engelsiz bir kenti büyütmeye devam edeceğimize inanıyorum. Saygılarımla. Sağ olun. Hadi. Hadi.
Hadi, hadi, hadi kestik onu.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ha, gel bakalım. Gel.
Harikasın ya. Teşekkür ederiz.
Evet.
Devam et.
O sıradan geliyor.
Devam et.
Gel.
Devam et.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Çok mersi.
Afiyet olsun.
Vallahi.
Afiyet olsun. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Basket senin.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Onları bu mutlu gününde yanlarında olmak için geldim. Çok mutlu oldum Engelsiz Kafe için. İnşallah bundan sonra hep buradayız. Herkesi bekleriz.
Çok mutlu olduk hep beraber çocuklarımızın adına. Yapanın, emeği geçenin herkese çok teşekkür ederiz. Böyle bir yere ihtiyacımız vardı. Rahat rahat gelip oturabilmek için başkanımıza, herkese çok teşekkür ederiz. Herkese hayırlı olsun.
Mutluyuz, gururluyuz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Çocuklarımız için çok sevindik. İhtiyacı vardı Ayvalık'ın böyle bir kafe açılışına. Bizler de bu camianın içinde olduğumuz için arkadaşlarla, velilerle görüşüyoruz, buluşuyoruz. Çocuklarımız için hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Bütün Ayvalık'ımızı bekliyoruz. Çocuklarımıza destek vereceğiz. Onların da böyle bir yerde çalışmasını bizler çok arzu ediyorduk. Onları kalkındıracağız. Geleceğiz, onları göreceğiz. Her zaman için desteklerimizi bekliyoruz Ayvalık halkından. Arkalarındayız.
Başkanımıza gerçekten çok çok teşekkür ederiz. Böyle bir şey yaptığı için. Çok güzel bir şey yapmış. Yani herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bugün burada Ayvalık Belediyesi'nin gerçekleştirdiği Engelsiz Kafe'nin açılışına geldik. 37 yaşında zihin engelli bir evladı olan bir anne olarak Bu tür etkinliklerin, bu tür yapılanmaların bizim çocuklarımızın hayatlarına, bizlere çok ciddi anlamda kalite kattığını düşünüyorum. Kolaylık kattığını düşünüyorum. Özellikle eğitilebilir düzeydeki çocuklarımızın istihdamına yönelik de çok faydalı çalışmalar. Bu anlamda Ayvalık Belediyesi'ni ve başkanını Sayın Mesut Ergin'i kutluyorum ve ekibini kutluyorum. Zaten Mesut Başkan biz zihinsel engellilere yıllardır Ayvalık'ta 33.sü bu yıl yapılan Özürlüler Festivali'ne, şenliğine de hep destek olan, hep bizimle olan başkanımızdır. Bu anlamda bu Engelsiz Kafe'de o güzel yaptığı dokunuşlara bir taçlandırma olmuş. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Ayvalık'taki zihinsel engelli evlatlarımız inşallah buradan faydalanırlar. Tabii Ayvalık halkı da buraya destek versin. Ve buranın çalışması, işletmesi için elinden geleceğini yapıyorum Ayvalık halkının. Teşekkür ediyorum.
Yorulanlar otursun dinlensin. Ama bak yorulmamış maşallah. Genç. Aferin.